Arkadaşlar selamun aleyküm. Sokağa çıkma yasağına yakalandık. Baraj yolu civarında. Sokakta şu anda hemen hemen neredeyse benden başka kimse yok. Şu an bir otobana yakın bir yolun kenarındayım. Neredeyse burada incin bir de ben top oynuyoruz. Dönem dönem taksi geçiyor. Dönem dönem bazı özel araçlar geçiyor. Onlar da sanırım özel izinli olsa gerek. Şöyle ben size caddeyi göstereyim. Hiç kimse yok caddede. Ne gidiş yönünde ne geliş yönünde. Şimdi biraz sonra bir araba gelecek sanırım. Bazı araçlar geliyor. Şu soldaki araç bizim karavan. Aslında hedefim bir deniz kenarına bir yere gitmekti ama akşam aşırı derece trafik olduğu için deniz kenarına yetişemedim. Şu an benim olduğum yerle deniz mesafesi aşağı yukarı 30-35 kilometre. İşin gerçeği oraya giderken risk de almak istemedim. Polis yakalarsa ceza yazar diye. Onun için burada durmaya karar verdim. Şöyle bakalım. Geliş yönünde de hiç kimse yok. Daha önce dediğim gibi şu anda Dudullu Baraj yolu civarında bir yerdeyim. Arkadaşlar öğlen oldu burada. Yemek yapalım. Karnımız acıktı. Bakalım dolabımızda neler varmış. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yemek yapma hazırlığına başladık. Dolapta ablalarımın vermiş olduğu konserve var. Türlü bu. <laughs> Daha önce bana vermişlerdi ablalarım. Teşekkür ederim onlara. Türlü yapacağız. Bunu da yine ablam vermiş. Diğer ablam vermişti. Kavurma. Bunu da pişireceğim. Üzerine iki yumurta kıracağım. Böylece yemek işini halletmiş olacağız. Yavaş yavaş yemek pişirme işine geçelim. Önce lavabomuzu bir çıkaralım. Tabaklarımız var yıkanacak. Onları bir yıkayalım. Ocağımızı açalım. Pişirmeye hazırlayalım. Evet. Şimdi önce nereden başlayalım? Evet, şöyle küçük bir tabakta yapsam sanırım bizim için yeterli olur. Ben en azından bugün idare eder. Yanına bir de çay yapalım. Şöyle küçük bir çaydanlıkla bir çay yapalım.
Evet arkadaşlar, karavanda yaşam evdeki gibi rahat değil tabii ki. Çünkü alan dar. Çok rahat hareket edemiyorsunuz. Ama idare etmeye çalışıyoruz. Karavanla yola çıktıysanız bazı şeylere katlanmak zorunda kalıyorsunuz. Evdeki gibi rahat değilsiniz tabii. Evet, yemeğimizi burada da az bir konservemiz var. Yemeğimizi pişirelim. Ondan sonra afiyetle yiyelim. İnşallah. Evet arkadaşlar, yatağımıza uzandık. Bu yasaklı zamanı karavana geçirmeye çalışıyoruz. Televizyonumuzu açtık. Artık şansımıza ne çıkırsa onu izleyeceğiz. Böyle yasaklı zamanı yavaş yavaş geçirmeye çalışacağız inşallah. Ben size şöyle televizyonumuzu göstereyim istiyorsanız. Benim araçta iki televizyon vardı biliyorsunuz, daha önce söylemiştim. Televizyonun bir tanesi şoför kabininin üzerinde. Bir tanesi de şu ekranın hemen arkasında, yani şu dolabın içinde yana ve yukarı açılan bir sistemdi. Bunu da kendim yapmıştım. Bu ekran ne diye sorarsanız, bu ekran arabanın etrafında 7 tane kamera var. Araca dışarıdan biri müdahale ettiği zaman bu ekranda görme şansım var. Yani yattığınız yerden araca biri müdahale edince görebiliyorsunuz. Bu ekranda o amaçla yapılmıştı.
Ama artık düşünmenize hiç gerek yok. Şimdi işini yeni Alsancak'taki tarihi Bomonti fabrikasının içinde yükselen Mahal Bomonti ofislerine taşıyanlara
Evet. İzniniz olursa biraz televizyon izlemek istiyorum.
Form seçenekleriyle günlük ihtiyacınıza sarı destek. Orzax'tan sağlığınıza hediye.
İstediğiniz yerden beğendiğiniz evi alma imkanı. Üstelik 550
Şimdi aslında kalp yine manşette, kalp hızlandıkça ömür kısalır. Bunun altını net bir şekilde çiziyorsunuz. Peki kalbin
Uzmanların çoğu bunu söylüyor ama KDV bizden.
Karavanda yaşarken yaptığım şeyleri aşama aşama size tekrar yine aktarmaya çalışacağım.
Muhteşem İzmir manzarasına karşı kahvenizi yudumlamak sizden. Sağlam temeller üzerine inşa edilen Mahal Bomonti'nin ofislerinde erken teslim seçeneği.
Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar, zaman geçirmek için biraz da video editleyelim. Kullandığım program Pro Premiere, Adobe Premiere.
Düzenlemesini yaptığım video, karavanı tamir ettirdiğimiz video. Konuşmalarda, ses aralarında boş geçişler vesaire gibi şeyler varsa onları kesiyoruz. Bilgisayar henüz kendini toparlamadı. Biraz kendisini toparlamasını bekleyelim. Program çok ağır çünkü. Bilgisayar kaldırmıyor dönem dönem. Bir de içinde çok fazla video yüklü. O yüzden biraz kasma yapıyor. Arkadaşlar bu arada dışarıda yağmur var ve biraz hava soğuk ama ben aracın içinde gördüğünüz gibi kısa kollu tişörtle oturuyorum. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Yani aracın içi oldukça güzel ve Webasto falan olduğu için. Tabii bir de yemek falan da yapıyoruz dönem dönem arabanın içinde. Dolayısıyla aracın içi dışarıdan çok daha fazla, en az 10-15 derece daha sıcak oluyor. Arkadaşlar yatağımıza uzanalım. Biraz da müzik dinleyelim. İnternette bir müzik var, Asuri Melekleri diye. Çok hareketli müzik. Ben bu müziği çok seviyorum. İsterseniz biraz sonra açayım, size de biraz dinleteyim. Belki siz de seversiniz. Bu arada müzik dinlerken de aracın iç tavan dizaynını size göstermek istiyorum. İyi seyirler.
Kuzana bakın.
Bak bu cevabı bir Muhammed Karay.
Oy ay şoke ay ay şoke ay şoke romani şiirinle şemamoke desmala borçani ay şoke ay ay şoke ay şoke romani şiirinle şemamoke desmala borçani ay ay şoke uy ay şoke ay ay şoke romani ay ay şoke uy ay şoke şiirinle şemamoke desmala borzani şiirinle şemamoke desmala. Vay vay vay. Mercan mercan düşüme, ben işte düşüme. Yedi süzemin çiyele keşaşı kemunu biyeloy. Hele loy loy loy. Hele loy loy loy. Hep beraber söylüyoruz şimdi. Hele loy loy loy. Kibar yarim eşverim loy. Hele loy loy loy. Kubaramın eşveri.
Evet arkadaşlar, bugün dışarı çıkma yasağının son günü. Yaklaşık saat 4-5 civarı. Benim araçta aslında zaman geçirebilecek çok değişik şeyler var. Ama neticede küçük bir aracın içerisinde hapsoluyorsun. Siz nasıl evde hapsoluyorsanız 2+1 daire, 3+1 dairede, ben de neticede karavanın içinde bu yasaklı günlerde hapsoluyorum. Her ne kadar eğlenecek çok şey, zaman geçecek şeyler olsa da aracın içinde, neticede bir aracın içinde sıkışıp kalıyorsun. Dışarı çıkma şansın yok. Gezip eğlenme şansın yok. Ya da istediğin gibi davranma şansın yok. O yüzden bu son günü böylece geçireceğiz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle İnşallah. Hoşça kalın, dostça kalın.